Aydın Beşiktaşlılar Derneği olarak artık geleneksel hale gelmiş olan onkoloji ve hematoloji biriminde tedavi gören kardeşlerimize yaptığımız yılbaşı hediye kampanyasının 6.sını gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu etkinlikleri yapmamızın en önemli sebebi toplum duyarlılığını herkese hissettirmek ve bu tip etkinliklerin yapılması için öncü olmak, farkındalık yaratmaktır. Bizler bu hediyeleri dernek üyelerimizin ve üyemiz olmasa dahi gönüllü bağışçıların bağışlarıyla gerçekleştiriyoruz. Bu yardıma koşan, bizimle bir arada bu projeye destek veren tüm destekçilerimize bir kez daha teşekkür ederim. Çünkü irili ufaklı toplanan bu yardımlarla orada çocuklarımızın yüzlerinin gülmesine vesile olmuş oluyoruz. Biz aslında bu gönüllülerin elçisi olarak gidip hediyeleri teslim ediyoruz. Yaptığımız bu ama bunun arkasında ciddi bir organizasyon var. Organizasyonda emeği geçen başta yönetim kurulu üyemiz Tuğba Yıldırım, Kadın Kolları Başkanımız Beyan İpek ve değerli yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bunlar el birliğiyle yapılabilecek olan işler. El birliğiyle daha büyük işler başarmanın ümidiyle projelerimize devam edeceğiz.